Sevgili dostlar merhaba. Güzel güneşli bir Ankara sonbaharında bugün de HDP Genel Merkezi'nin önündeyim. Sayın eş başkanlarla temasa geçmeye çalışıyorum. Kendilerine kitaplarımı gönderdim, mektuplar gönderdim. Ancak kendileriyle görüşemiyorum. Daha evvelden de sosyal medyada duyurduğum gibi bugün genel merkezin önündeyim. Gene minik standımızı kurduk. Bakın sarı masamızı getirdik. Güzel sarı termosumuzun içinde sıcacık çayımız var. Kendilerini bir çay içmeye davet ediyorum. Artık gelecekler mi, gelmeyecekler mi, çayımı içecekler mi, içmeyecekler mi göreceğiz. Ama ben bıkmadan, usanmadan bu demokratik hareketi devam ettireceğim ve ülkemizin geleceği için toplumumuzun birliğini, beraberliğini sağlamak için mücadeleye devam edeceğim. Saygılarımla.